Merhaba arkadaşlar, ben RAMAZAN. Bugün sizlerle birlikte sizlere tabletimizdeki oyunları tanıtacağız Yusuf Miraç, bu Yusuf Miraç'tan. Bakın şimdi ben size kısaca oyunların adını anlatayım. Savaş oyunu. Red Ball aldı. Red Ball dört var. Çok bir şey yok. İsterseniz bir şey daha indirelim.
Ne?
Ee, bir şey daha indirelim.
Ya bir şey demiyoruz.
Yaren Leylek altı ay burada sıcak iklimde yaşayacak.
Ya biz, biz indirmiyoruz.
Aa, aa, indirmeyeceğim.
Yaren'in gelişiyle beraber eski Karaağaç Leylek Köyü de ziyaretçi akınına uğradı.
Tamam tamam. Şimdi çıkalım. Oo, oyunlara bak.
Gökyüzüsünde yürüyüş yapan doğaseverler
Hadi savaş oyunu oynayalım.
Şimdi çıkıyoruz.
Kuş Gözlem Kulesi'nden Yaren Leyleği görmeye çalıştı.
Ee, ben açayım mı? Ben açabilir miyim? Ben, ben.
Ben ben ben.
Tamam sen aç. Ben oynayacağım. Evet. Aha. Ne yaptın lan?
Ne bu?
Arkadaşlar korkmayın, tabletin şarjı bitmedi. Sadece biraz kapandı.
Ana vatanı Güney Afrika olan Frezya, hoş kokulu ve huni şeklinde
Ee,
Savaş mı?
çiçekleri olan bir bitki türü.
böyle hep kapanmadı. Hadi bakalım, let's go.
Ortalama boyu elli ila yetmiş beş santimetre arasında
Ha, kapanmadı.
Ha, böyle yapacağız şimdi tabletimizi.
değişen bitki,
Kapanmadı ki.
Ha, kapanmamış.
sevgi ve neşeyi simgeliyor.
Oyun açılmış. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Açıklamada zaten oyunu indir dediğinizde görebilirsiniz.
Var ya var ya. Şunu ben çok güzel.
Arkadaşlar bu arada oyunların devamını falan gelecek hepsi. Oyun çok ama çok kısa zamanda tabletten oyun gelecek.
Ben oynayayım mı?
Aç bakayım, aç. Açam bakalım. Hangisiydi?
Ee, savaş.
Geçtiğimiz günlerde dijital sanat alanında bir ilk yaşandı.
Bu. Evet arkadaşlar, doluyor.
Tamamen dijital ortamdaki bir eser milyonlarca dolara satıldı.
Hızlıca oynayacağız. Ama arkadaşlar ee, ben şimdi bu sahneleri
Böylece birçok işin
Ben
geçebilirim.
ardından
oynayayım.
Ha, başlamış zaten.
Mark Winkelmann bir sanatçının hayattayken bir eserden kazandığı en
Start'tı bakalım. Ben yapayım mı?
Yap.
Hadi başla.
yüksek üçüncü miktarı kazandı.
Baş.
Gerçek hayatta fiziksel karşılığı olmayan bu sanat eserleri kripto sanat olarak biliniyor.
Evet arkadaşlar başlıyor. Aha. Aha. Biz kaçız? Onuz ya. Buna saldırabiliriz.
Satılan sanat eserleri bir resim ya da heykel gibi fiziksel varlığı olan işler değil.
Yanlış gittik arkadaşlar.
N F T,
Gitmedik. Gitmedik.
Gidip şimdi bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
Non-Fungible Token isminde bir sertifika alıyorlar. N F T bir şeyin gerçekliğinin dijital sertifikası olarak tanımlanabilir.
Yaldır yaldır.
Bu yüzden bu dijital sertifikalar
Hayır gitme.
Bu kaçmış?
nadirliği ve sahipliği temsil ediyor.
iki yüz yirmi üç.
Bu dijital sanat sistemi
Dörtten sonra.
Buradan.
için blok zinciri teknolojisi kullanılıyor.
Onu yapınca ölüyor.
Evet arkadaşlar koş.
Sistem sayesinde sanatçılar sanatseverlerle doğrudan eserlerini buluşturabiliyor.
Ya nasıl yapılacak ki? Anladım arkadaşlar.
Nasıl anladın?
Kapat.
Elif abiyle konuştum. Elif abi e, yaptım.
Yusuf Yusuf Miraç başka bir oyun oynayalım.
Ne oluyor?
Red Ball oynayalım.
Avusturyalı bir vahşi yaşam fotoğrafçısı olan Julian
Ama ne oynamıyor.
<gasps> Ses ses.
hamsterların, ve tilkilerin en sevimli ve
Kapat bakalım.
Ya ben sen
en komik anlarını yakalıyor.
Hangi oyun oynayalım?
Kameraya adeta poz veren hayvanların fotoğrafları Büyük beğeni alıyor.
hayır.
Fotoğrafçı bir bakıma vahşi yaşamın eğlenceli yüzünü gösteriyor.
Hmm, ne bu e, ne bu altı?
Red Ball dört.
Fotoğraflarının her biri farklı bir hikaye anlatıyor ve farklı duygular uyandırıyor.
Ne bu altı?
Tutar mısın kamerayı?
Avusturyalı fotoğrafçı iki bin on beşte düzenlenen geleneksel Turist Vahşi Yaşam Fotoğrafları Ödülleri yarışmasında Koşu Hemşire
Sen oyna, biz seni izleyelim. Kamerayı şöyle değil. Böyle ben böyle tut. Bana bak, tablete tut. Tablete tut. Tableti tutuyor musun?
Tutuyorum.
Tamam.
çalışmasıyla birincilik ödülünü kazanmıştı.
Bana bana bak, böyle tablete tut.
Tutuyorum.
Tamam, şimdi kapat diyoruz arkadaşlar. Yusuf'ta kamera. Biraz heh, biraz şöyle yap. Kaçıncı bölümde kalmış Yusuf'umuz?
İki iki.
Dokuzuncu bölümde kalmış. Geç bakalım. Oo, Yusuf biraz biraz tut.
Geç.
Biraz tableti şöyle yukarıdan tut. Tamam. Görüyor mu?
Geliyorum.
Ya, hayır. İn lan aşağıya. Senin gibi adam olmaz olsun. Hadi bakalım.
Al.
Let's go baby. Öldüm. Şimdi paramız bitti tabii ki de. Çık bakalım. Çık çık, Red Ball altı oynayalım. Sen oyna.
Ben, ben biraz oynuyorum.
Red Ball altı mı oynayacağım? Böyle kamera kafanı tutan da gözüksün. Evet arkadaşlar, Red Ball altıya giriyoruz. Burada da sevimli Yusuf Miraç var.
Bu da açılmıyor. Ah, açıldı.
Bakın burada da sevimli bir tane Yusuf Miraç var. Ve burada da ben de varım.
Oynayacağım.
Evet arkadaşlar, Yusuf Miraç oynuyor. Hadi zıpla. <laughs> Telefonum. Video çektiğimiz aletten bakıyor arkadaşlar.
Diklandan.
Arkadaşlar videoyu e, şimdi ben iki dakika şimdi burada bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dev ekran yapabilirsem arkadaşlar e, bir deneyeceğim dev ekran yapmayı. Yapabilirsem dev ekrandan oynayacağız. Yapamazsam oynayamayacağız. Bu arada arkadaşlar ben size bir G T A beş yükleyeceğim demiştim. Önceki izleyen videolarımı bilirler. Onlar bir G T A beş gelemez arkadaşlar. Telefonu yüklemeyi denedim. Ya, yüklenmedi. Para şu an mesafemizi kesiyoruz. Hayır istemiyor, yapamıyormuşuz. Hadi bakayım zıpla sen. Yusuf Miraç sen oyna. Evet Yusuf Miraç telefondan bakıyor şaşkın. Dans. Neden geçtin? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada bitirelim. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay yap.
Bay bay. Hadi başlat.
Bay bay.